Burada çok güzel çocuklar oynuyor. Yaramazlık yapıyorlar. Çok yaramazlar. Bir de çok yaramazlık yapıyorlar ya. Bütün salıncaklar niye hep kırıyorlar? Ama burası yine de eğlenceli.
Parkta kovalamaca oynamayı seviyorum. Kaymayı seviyorum. Bu parkı çok seviyorum.
Park her zaman için önemli bir yerdir. Çocukların, insanların dinlenme alanıdır. Yazları çok iyi oluyor mesela. Çocuklar geziyor, eğleniyor. Bizler de yanında oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, oturup pikniğimizi yapabiliyoruz. Her mahallede olması çok güzel bir şey bence.
Bu parkta oturuyoruz. Belediye yapmış, insanlar faydalanıyor. Ancak gençlerimiz, insanlarımız parkları çok güzel kullanmıyor. Kirletiyor, çöp atıyor, kazıyor. Bunları ne kadar güzel kullanırsak o kadar daha çok faydalanırız.